Merhaba arkadaşlar. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi bir. Abone olup like atmayı unutmayın. Yaptığım bir akü şarj kablosunu size tanıtacağım. Önce bir kutu aldım. Kutunun üzerine iki adet uzun kablo yapıştırdım silikon tabancasıyla.
Evet. Evet.
Bir lastiği, normal para lastiğini ortadan kestim makasla bir kısmını, bir tane kablolara bağladım
Evet. Tamam. Evet. Ve kutuyu yaptın.
ve kutusunu yaptım.
Evet.
Üstüne de Mustafa Berat Akü Şarj Kablosu yazdı ve oldu.
Tamam. Evet. Göster bakalım kablonu.
Su tamamen şöyle bir hırdavatçılarda bulabileceğiniz akü mandalları var.
Evet. Çok güzel.
Ama araba aküsü için olanlardan.
Olanlardan. Evet. Tamam.
Ve hırdavatçıdan bir de kablo aldı.
Evet.
Kalın
Tamam.
iki adet iki metre.
Tamam.
Dört tane aldım o akü mandallarından.
Çok güzel.
Ve oldu. Kabloyu bağlamak için de,
Nasıl? Evet. O ne şey kabloları nereye bağladığını mandallarda göster bize.
yani kablosunu toparlamak için
Evet.
lehim telinden bir parça kesip kullandım.
Kullandın. Tamam. Nasıl bağladığını da göster bir de şeyi.
Önce mandalı açıyorsunuz.
Kabloyu. Evet.
Hmm.
Diğer küçük mandalı da göster istersen. Nasıl açtığını.
Direkt şöyle açıyorsunuz demire dokunmadan.
Evet.
Takıyorsunuz
Tamam.
kırmızı olanı.
Evet. Diğerini diğer aküye daldık takıyoruz.
Siyah olanı da eksiye takıyorsunuz.
Tamam. Bir de şey gösterebilir misin?
Ve oldu.
Ee, mandala kabloyu nasıl bağladığını gösterebilir misin bize?
Şurada şöyle yerli yerleri oluyor.
Evet.
Bazılarında da şöyle kablo şuradan bağlansın diye delik olmuyor bazılarında.
Delik oluyor. Evet.
Mesela şunda falan yok.
Evet.
Öyle delikler.
Tamam.
İşte öyle o yerde kabloyu takıp,
Plastiği geçiriyorsunuz ondan. Geçiriyorsun ondan sonra.
hayır ondan sonra penseyle sıkıştırıp
Evet.
plastiği getiriyorsun. Ama Önce plastiğini çıkartıp
Kabloya takman gerekiyor.
kablonu ya geçirmeniz lazım.
Tamam Mustafa Berat. Teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.